Teknotechnic.com'dan herkese merhabalar. Razer Kraken Tournament Edition modeline bakıyoruz. Sizlerle birlikte modelin kutu açılımını yapalım. Öncelikle bu görüntü kalitesi konusunda affınıza sığınıyoruz. Şimdiki imkanlar doğrultusunda böyle ilerleyeceğiz. Ürünümüzü açalım. Kutu içeriğine bakalım. Görüldüğü gibi kutu içinde kulaklık bizi karşılıyor. Burada bir tebrik yazısı geliyor. Arkasında da muhtemelen kulaklığımız bu şekilde siyah olan modeli. Malzeme kalitesi olarak diğerlerine nazaran farklı olduğunu söylemek gerekiyor. Tasarım olarak da elde duruş hissiyatı önceki modellere göre biraz daha farklı gözüküyor. Yani o basit plastik madde hissiyatından kurtulmuş bir ürün. Üst kısmında yer alan sünger gayet yumuşak duruyor. Ama elbette asıl deneyimi bu kulaklıkla birlikte birkaç saat geçirdikten sonra anlayabiliyorsunuz. Mikrofonu görüldüğü üzere dışarı çıkabiliyor. Şu şekilde dışarı çıkıp tekrar içeri sokabildiğiniz bir mikrofona sahip. Kutunun içerisindeki diğer içeriklere bakıyoruz. Burada bizi ses kartı karşılıyor. Ses kartı bu şekilde. Ses kartımızla birlikte USB girişi bizi karşılıyor. Dilersek bu ürünü normal standart girişte, yani 3 mm jack'la birlikte kullanabiliyoruz ki bu çok güzel bir özellik. Böylece hem akıllı telefonlarınızda hem PlayStation gibi konsollarda ürünü kullanabiliyorsunuz. Elbette ürünün bazı özelliklerinden yararlanamıyorsunuz USB ile kullanmanız takdirde ama bilgisayar kullanıcılarında dahi özellikle ses kartı iyi, güçlü olan kullanıcıların gayet işine yarayabileceğini düşünüyoruz açıkçası.
Kutu içerisinde başka herhangi bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Kutu açılımı bu şekildeydi. Burada da garanti belgesi bizi karşılıyor. Artık ürünle ilgili incelememiz için de teknotechnic.com adresini takip ederek makalemizi irdeleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin.